Bir beyaz yakalı olarak Türkiye'de 40 bin lira mı yoksa Avrupa'da 3 bin euro mu? Bu soruyu niçin soruyorum size? Çünkü geçtiğimiz günlerde Hollanda'ya taşınmış olan bir yazılımcı Twitter'ından aslında Avrupa'daki yaşamın Türkiye'de çok anlatıldığı kadar fazla iyi olmadığına dair kendi tespit ve gözlemlerini bu flotlarda paylaşmıştı. Şimdi bu tabii hem Twitter'da hem de Ekşi Sözlük gibi böyle mecralarda bayağı bir çok konuşulmaya başlandı, çok tartışıldı. Hatta bununla alakalı yanlış hatırlamıyorsam bir iki tane internet sitesi falan da kendisiyle böyle videolu röportajlar yaptı. Zaten açıp kendiniz de bulabilirsiniz. Videolarda kendi gözlemlerini anlatıyor. Diyor ki işte aslında burada çok iyi standartta yaşamıyorum. Türkiye'deki beyaz yakalı halimle 40 bin lira kazanırken çok çok daha iyiydi mi getiriyor konuyu. Bu tabii ki kendisinin gözlemi. Yani buna direkt doğrudan evet ya da hayır demek çok doğru olmaz. Ama buradaki yaşamla alakalı, yani bu Almanya ya da Hollanda olması fark etmiyor. Benzer standartlı ülkeler. Buradaki yaşamla alakalı dikkat edilmesi gereken farklı konular da var ya da bunları nasıl yorumladığım da birazcık aslında işin rengini değiştirebiliyor. Ben burayı böyle bir tık daha böyle fazla abartılı anlatırsam burası böyle çok olağanüstü görünebilir. Ya da azıcık böyle farklı bir açıdan ele almaya çalışırsam burası çok çok kötü. Aslında Türkiye'den ekonomik anlamda ya da yaşam standardı anlamında da daha kötü görünebilir. Bu birazcık aslında sizin bakış açınız ve nasıl yorumladığınız, hangi avantajları göz önünde tuttuğunuzla alakalı. Ben Türkiye'de yaşarken de bir beyaz yakalı olarak İstanbul'da, hatta plazalar bölgesinde Levent'te çalışıyordum. Yani dolayısıyla Türkiye'deki beyaz yakalı yaşamına hakimim. Arkadaşım mesela bu flotlarda ya da videosunda anlattığı bazı böyle Türkiye'deki beyaz yakalı premium alışkanlıkları konusunda ben de söz söyleyebilirim. Bununla alakalı çok fazla deneyim bulunmakta açıkçası. Buradaki beyaz yakalı yaşamı içerisinde yer almadım bugüne kadar. Çünkü kendi şirketimi kurdum ve onun üzerinden ilerliyorum. Ama yine benim eşimden de bahsedecek olursak ki videonun ilerleyen aşamasında onu da bu videoya dahil edeceğim. O hem Türkiye'de mühendis olarak ve beyaz yakalı dediğimiz şekilde çalıştı. Yine Almanya'da IT sektöründe beyaz yakalı olarak çalışıyor ki Almanya'daki bütün arkadaşlarımın herhalde %70-80'inde IT sektöründe çalışan insanlar, hem Türkiye hem Almanya deneyimi olan insanlar. O yüzden hepsinin gözlemini de ve deneyimini de bu şekilde bu videoda paylaşacağım. Çünkü bildiğiniz üzere burası bir göç kanalı, bir Almanya'da yaşam kanalı. Dolayısıyla bu konuyu da çok ayrıntılarıyla sizlerle paylaşacağım. İşin rengini değiştiren farklı faktörler var. Dediğim gibi bu video içerisinde bu faktörlerin tamamına değinmiş olacağız. Videoya başlarken öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ben Almanya'da yaşıyorum, Hollanda'da değil. Bahsettiğimiz arkadaşımız Hollanda'da yaşıyor ama genel olarak iki ülke zaten çok benzer standarda sahip olduğu için ve ekonomik olarak da çok benzer dengede olduğu için o yüzden birazcık değerlendirmek yanlış olmaz. Ama yine de Hollanda'da yaşayanlar varsa ya da bununla alakalı Deneyim sahibi olanlar varsa yine de yorumlarını aşağıya bırakabilirler. Şimdi bahsettiğimiz arkadaşımız junior pozisyonda yazılımcı olarak çalışıyor. Yani başlangıç seviyesindeki bir yazılımcı. Yeni mezun ve çok fazla çalışma deneyimi olmayan bir yazılımcı diye tanımlayabiliriz. Maaşından bahsetmiş direkt 3000 euro maaşı olduğundan ve bunun büyük kısmının elinden gittiğinden, eline fazla bir şey kalmadığından bahsetmiş. Yani Amsterdam'da yaşıyormuş ki Amsterdam Hollanda'nın bu arada en pahalı şehri. 1500 eurosu zaten sanırım kiraya falan gidiyormuş. Doğrudan böyle hesabına girmeden gidiyormuş. Kalan 1500 de zaten çok rahat, iyi standartta yaşamıyormuş ve doğrudan gidiyormuş. Şimdi böyle olunca tabii ki insan şey diyor, işte buraya geliyorum Türkiye'den bu kadar böyle büyük beklentilerle, büyük hayallerle geliyorsun. Tabii bakıyorsun çok da öyle olmuyor. <laughs> Gelen para gidiyor. Almanya için de aynısı geçerli. Burada tam tersini savunmayacağım. Hayır canım, bütün para kalıyor. <laughs> Arkadaş yalan söylüyor tribinde bağlamayacağım. Yani öyle bir şey değil. Videoyu da hani onun için de çekmedim bu arada. Genel olarak buraya gelmiş olan bazı arkadaşlarda da benzer yorumları görüyorum. Doğrudan parayla kıyaslıyor. Doğrudan parayla Türkiye'de daha iyiye falan bağlıyor bir şekilde işin sonunu. Yani bu biraz nasıl baktığınla alakalı bana kalırsa. Yani paranın tamamı gidiyor mu? Evet. Belki tamamı ya da tamamına yakını gidiyor olabilir. Kenara çok fazla para artırmıyor olabilirsin. Bu arada sokağa size yansıtayım da. Gerçekten harika bir sokak burası. Yani elinize bir şey kalmıyor olabilir. Bunu anlıyorum. Almanya için de söz konusu. Fakat sadece tek kazancın para ya da işte kenara attığın, saving yaptığın şey değil. Yani o şekilde yorumlarsan tabii ki Türkiye ile farkı yok gibi geliyor insana ya da farkı yok demeyelim de Türkiye'den geldiğine değmiyor gibi, sana anlatılanlar farklıymış gibi geliyor. İşte o yüzden Türkiye'den gelmeden önce insanların bunu değerlendirmesi lazım. Ben de biraz bu videoyu o açıdan yapıyorum. Yani gelmek isteyen birçok insan var. Mesaj atıyorlar, yorum bırakıyorlar. Masraflarım ne kadar olacak? Ne kadar kazanacağım? Bunun ne kadarı bana kalacak gibi sorular geliyor. Yani kim olursa olsun, mesleği ne yaparsa yapsın yine de çok fazla öyle kenara para belki atamayacaksınız. Ama günün sonunda her ay kenara 200-300 euro bile atsanız yine bir şeydir bu. Ve günün sonunda buradaki insanların bence Türkiye'dekilere göre ya da beyaz yakalı olarak yine kıyaslayacak olursak Türkiye'deki bir beyaz yakalıya göre buradakilerin avantajı şu. Bir kere çalışma hayatında çok fazla mobbing yok. Bunu tabii ki ben kendim bu sektörde çalışmadım ama arkadaşlarımdan biliyorum. Hani arkadaşlarımın deneyimlerinin bu şekilde olduğunu biliyorum. Eşimin deneyiminin bu şekilde olduğunu biliyorum. Ki ben de Türkiye'de beyaz yakalı olarak çalışmıştım. Mobbing burada çok öyle konuşulan bir konu değil. Tabii deneyime bağlı olarak söylüyorum. Hani belki bununla karşılaşmış olan arkadaşlar varsa ayrı bir konu. Bu arada sokak burada bitiyor. Şöyle geri dönelim. Geldiğimiz gibi.
Bizim semtteyiz bu arada. Bizim buradaki sokaklar falan bayağı böyle güzel, kaliteli oluyor. Zaten evlerden ve arabalardan siz de anlamışsınızdır. Standart bayağı güzel. Her neyse, şimdi mobbing bir faktör tabii ki. Hani mobbing dışında başka hangi faktör var? Ya buradaki insanların, ya bir beyaz yakalıdan da bahsediyorsak ya da beyaz yakalı olmayan, mavi yakalı olan insanlardan da bahsediyorsak sokaktaki endişeleri çok az. Nasıl az? Bakın burası merkezi bir semt. Burası öyle şehrin dışı falan değil. Gayet şehrin merkezindeyiz. Ve sokaklar böyle sakin, huzurlu. Çok fazla stres faktörü yok. İnsanlar burada yani huzura çok alışkınlar. Yani tabii ki stres dünyanın her yerinde var, olmaz değil ama Türkiye'de belki bu oran %80 ise ya da %200 ise belki, yani farazi konuşuyorum, burada %30'dur. İnsanlar birazcık daha rahatlardır. Niye? Çünkü burada sizi kimse kolay kolay işinden atmaz. Eğer çok böyle mükemmel, çok şirketi <laughs> yerin dibine sokacak bir hata yapmazsanız kimse sizi işten atmaz. Çalışma hakları son derece çalışandan yanadır. Maaşlara böyle yıllık zamlar çok yüksek değildir. Çok böyle kuş kadar zam yapılıyor. Burası doğru ama yine de burada insanlar huzurlular. Yani ne bileyim, toplu taşımaya binmek problem değildir ya da toplu taşıma bulmak problem değildir. İnsanlar böyle 3 vesait, 4 vesait, 2 saat yol gitmezler. Şehrin bir ucundan bir ucuna ulaşma süreniz şehrine bağlı tabii ki değişir ama 30-40 dakika en fazla, en uzak yer. Çoğu insan 20 dakikalık mesafelerde yaşıyor. Ya da ne bileyim, sokakta öyle çok kavga gürültü yoktur. Her yerde böyle sürekli park falan bulursunuz. Dinlenecek, kafa boşaltacak yer bulursunuz. Adım başı park var, yeşillik var. Ya bütün sokaklar böyle diyebilirim size. Hani bu bence önemli kazanımlardan biri. Ama işi sadece parada tutacaksan orada belki kendince haklı olabilirsin. Çünkü dediğim gibi burada belki kenara fazla para atamıyorsundur. Ve eğer para amaçlı geldiysen buraya bence doğru bir ülke de değil. Ne Almanya ne Hollanda. Yani Avrupa'nın tamamı değil bence. Şimdi hizmet sektörü tabii ki burada iyi değil. Almanya'da ya da Avrupa'da genel olarak çok iyi olduğunu söyleyemem. Bunu kıyasladığımızda Türkiye'de daha iyi olduğunu ben de kabul ediyorum. Arkadaş yine tweetlerinde hizmet sektörünün kötü olmasından bahsetmiş. İşte berbere gidiyorum. Burada berber saç sakal 50 euro demiş Hollanda için. Almanya'da da ortalama 30 euro, 50 euro da olabilir gittiğiniz yere bağlı olarak.
Fakat işte Türkiye'de 100 liraya her şeyi yaptırtıyorum ve uzun uzun ilgileniyorlar, uzun uzun tıraş ediyorlar, işte masaj yapıyorlar vesaire. Burada 5 dakikada yapıyorlar gibi bir şey söylüyor. Doğru, gerçekten böyle. Ya bu kesinlikle doğru. Ama şu var, Türkiye'de kölelik sistemi var. İnsanlar 3 kuruşa her türlü hizmeti, her türlü ilgiyi, alakayı gösteriyorlar. Burada öyle değil. Burada mesela size şeyden örnek verebilirim. Hani bir tane bir video yapmıştık. Burada gurbetçi bir arkadaşımız vardı, Mert. Onunla alakalı bir video yapmıştık. O da videosunda bahsediyordu. 10 yıldır gittiğim kahveci her gün bana hangi kahve içtiğimi soruyor diye. Yani her gün sipariş veriyor. Adam her seferinde ilk kez görüyormuş gibi buyurun ne istersiniz diyor. Burada hizmet sektörü böyle. O kadar iyi değil. Yani işte bunu da biraz kıyaslamak gerekiyor. Sen onu mu istersin yoksa parayı bastırıp çat diye hizmeti mi almak istersin? Şimdi eğer parayı bastırıp burada da her şeyi çat diye alırım düşüncesiyle geliyorsan, evet burası o zaman çok doğru bir yer değil. Çünkü kimse sektöründe olursa olsun hizmet alanında böyle davranmayacak size. Yani burada sağlık sektöründe de mesela gidiyorsun haftalarca, aylarca sana randevu veriyorlar. Hatta bazen veremiyorlar. Randevu krizi falan var. Bu sefer Türkiye'deki gibi işler tıkır tıkır ilerlemiyor. Ama Türkiye'deki beyaz yakalı eminim ki zaten kontratında bir özel sigorta vardır. Ve özel hastanelere de çat diye gidiyordur. Gittiği gibi de muayene oluyordur. Para da ödemeyip çıkıyordur belki. Ha, böyle şeyler oluyor olabilir. Bu da çok olan şeyler değil bunlar. Yani birazcık da aslında işin rengini değiştiren şey bu tarz beklentiler. Birazcık da arkadaşımızın bahsetmiş olduğu birkaç ayrıntıya değinmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok bence kritik konular. Hani nasıl yorumladığınla da alakalı. Onlardan biri işte aylık yemek parası olarak 600 euro vermek. Şimdi Almanya'da ya da Hollanda'da yaşayan biri ayda öğlen yemeğini cebinden ödüyorsa eğer şirkette çalışırken 600 euro, yani günlük 27 euroya tekabül ediyor bu yaklaşık olarak. Bunu veriyor mu? Ben açıkçası çok sanmıyorum. Genellikle vermezler diye düşünüyorum. Niye? Çünkü birincisi ya evden bir şeyler hazırlayıp getiriyordur ya da zaten bir yazılımcıdan bahsediyorsak çoğunlukla evden çalışıyorlar. Dolayısıyla yemeği daha ucuz şekilde halledebilir. Bu tabii ki bir zorunluluk değil. Sadece bir öneri anlamında söylemek istiyorum. Ya da şöyle düşünelim, dışarıdan da yiyebilirsin ama dışarıda mesela çok ucuz opsiyonlar bulunmakta. Örneğin restoranlar mesela öğlenleri bir menü yapıyorlar, öğlen menüsü. Saat 3'e kadar, 4'e kadar farklı saatlerde böyle menüleri oluyor bunların. Önden çorba, salata gibi şeyler oluyor belki. Bir de ana yemek. 10 euro, 13 euro, 15 euro fiyatlar bu şekilde oluyor genellikle. Hatta daha ucuz opsiyonlar da var ama onlara hiç değinmiyorum bile. 10 ile 15 euro arasında öğlen yemek menüsü alabiliyorsun. Şimdi bu opsiyon var. Yani bu opsiyon varken kimse gidip de ayda 27 ya da 30 euro öğlen yemek parası vermez. Ara sıra böyle canım farklı şeyler yemek ister, tabii ki olabilir. Onun fiyatı öğlen menüsünde dahil değildir. Onu saymıyorum. Ama bunun dışında tabii şuna da değinmekte fayda var. Almanya'da, Hollanda'da her yerde adım başı dönerci var.
Döner ortalama 7-8 euro. Ya da eğer falafel yemek isterseniz falafel Hamburg'dan biliyorum 3 euro 4 euro. Yani bir falafel yemek istersen, bir döner yemek istersen 10 euronun altında günlük yemek masrafın olacak. Hani bu gibi opsiyonlar var. Bunlara da değinmekte fayda var. Çünkü insanlar genellikle bu tarz şeylerle de hayatlarını bir şekilde idame ettiriyorlar. Eğer parasal kaygıları varsa bu arada. Özellikle bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü kendisi bundan bahsetmiş. Hatta size açayım şöyle paylaşayım. Kola kısmı mesela bununla alakalı çok kritik bir örnek. Koladan bahsetmiş, demiş ki ben şimdi Hollanda'da gidip bir marketten kola alamıyorum. Coca-Cola markası ya da Pepsi markasını alamıyorum. En yakın market bana 1,5 kilometre uzaklıkta. Aslında adım başı market vardır Almanya'da mesela. Ama hani belki çok böyle dışarıda farklı bir yerde yaşıyorsan. Gerçi Amsterdam'da yaşadığını anlatmış. Hani Amsterdam dışarısı olmuyor, <laughs> merkez oluyor. Eğer market 1,5 kilometre dışarıdaysa bile onu o şekilde kabul edelim. Coca-Cola ya da Pepsi alamıyormuş. Onun yerine Jumbo marka kola alıyormuş. Yani işte bu Türkiye'deki Bim Kola gibi ya da işte A101'in kolası, kendi markası gibi bir şey. Yani sürekli ona o kadar para vermek istemediği için, çok pahalı geldiği için market kolası işinden bahsettim. Bu biraz bana açıkçası gülünç geldi çünkü Türkiye'deki insanlar da yani o A101 ya da işte BİM marka kolaları, Şok marka kolaları artık hangileri varsa çoğu insan almıyor açıkçası. Kaldı ki bir yazılımcının böyle bir şey yapması bana çok daha enteresan geldi. Yani sen o standartta onu yapamıyorsan bu biraz tercihle alakalıdır. Burada Coca-Cola ya da Pepsi o kadar aşırı pahalı şeyler değil. Ortalama 80 cent bir Coca-Cola ya da Pepsi. Marketin kendi markasından bahsedecek olursak o da 50 cent oluyor genellikle. Yani 30 centlik bir fark var. 30 kuruş diyebileceğimiz bir fark var. Ya bu da öyle çok seni bir ayda her gün bir tane kola alsan bile çok fakirleştirmez açıkçası. Bu örnek bana çok garip geldi. Bir başka örneği de Starbucks'tan. İşte ben mesela yemek yedim dışarıdan diyelim ki. Bir de Türkiye'deyken Starbucks'ta kahve alırdım gibisinden bir örnek var. Evet, Starbucks pahalı, doğru. Almanya'da da mesela Starbucks'tan aldığımız bir kahvenin ortalama fiyatı 4,5-5 euro. Daha altında da var, üzerinde de var. Ne içtiğinize de bağlı. Ama şunun da altını çizmekte fayda var tabii ki. Burada böyle Türkiye'deki gibi adım başı Starbucks kültürü yok. Yani her semtte bir tane bulabilirsiniz ama bir tane Starbucks varsa böyle 40 tane de butik, alternatif, 3. dalga kahvecisi vardır. Ve insanlar çoğunlukla onlardan kahve içmeyi tercih ederler. Lezzet olarak da çok lezzetlidir.
Okay.
Hätte gerne einmal Latte bitte. Dankeschön.
Evet, şimdi az önce bahsettiğim butik kahvecilerden birine geldim. Burası çok sevdiğim bir yer. Kalite olarak da Starbucks'tan hiçbir farkı yok. Hatta daha iyisi olduğunu bile söyleyebilirim kişisel tercih olarak. Dükkandaki en pahalı ürün diyebilirim. O da işte 4.30 az önce dediğim latte. Ama bu dışında 2.20 espresso var ya da 3.10'a espresso macchiato falan var. İşte americano falan 2.70. Yani ortalama 3 euro seyrinde fiyatlar. Yani 1,5 euro oynuyor yani genel olarak. Hani az önceki kola örneğinden yola çıkarak farklı bir öneride bulunmak istiyorum. Eğer gerçekten market kolası almayı düşünecek aşamadaysan o zaman kahveyi McDonald's'lardan da içebilirsin. McDonald's'ların da kahvesi var ve orada da ben epey bir zaman önce gittim açıkçası. 2 yıl olmuştur en az. Kahve fiyatları 1 ya da 1,5 euroydu. Çok da farklı değildir. Yani bunu da değerlendirebilirsin. Yani tabii arkadaşımız bu tweetlerinden bahsederken hiç mi iyi şeylerden bahsetmemiş? Çoğunlukla evet bu bahsettiğim noktalara değinmiş ama iyi olarak şundan da bahsetmiş. Hani mimarisi güzel. Sokaklar sessiz, sakin. Toplu taşıma rahat. İşte benim zaten videomda bahsettiğim şeyler bunlar. Avrupa'da yaşamak birazcık da bu demek. Hani sadece işte büyük paralar kazanırım. Maaşımın çok az bir kısmı kiraya gider, yaşam giderlerime gider ve bana çok şey kalır kısmı geçerli değil. Aradaki fark da bu. Yani siz eğer bunun bilincindeyseniz, bunu kabul ediyorsanız zaten bu tarafa gelmelisiniz, bu tarafa düşünmelisiniz. Diğer türlü hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Videonun en başında da bahsetmiş olduğum gibi Bahar'a da bu videoda yer vermek istedim. Çünkü videomuzdaki örneğin birebir tam karşılığı kendisi. Almanya'da beyaz yakalı olarak çalışıyor ve Türkiye'de de böyle bir deneyim vardı. Ben ilk başta direkt soruyu sorayım hızlı bir şekilde.
Hı hı.
Soru benden çıksın.
Sor bakalım.
Avrupa'da 3000 euroya mı yoksa Türkiye'de 40.000 TL'ye mi çalışmayı tercih edersin? Bugün yeni bir şans verilse sana.
Yani bu sorunun cevabı benim için basit aslında. Avrupa'da 3000 euroyu tercih ederim elbette ki şu anda hala Avrupa'da yaşıyorum <laughs> ve 5 yıldır da burada aslında gerek yarı zamanlı son 3 yılını da full olarak kattığında birçok farklı firmada çalışan bir insanım.
Avrupa'da 3000 euroya çalışıyorsun gibi bir anlam oldu. <laughs>
Yazılımcı değilim bu arada ama IT sektöründe proje yöneticisi olarak çalışıyorum. IT sektörü de denmez aslında, IT departmanında denilebilir belki, evet.
Bilişim teknolojileri.
Aynen öyle. Neden öyle? Bu arada kesinlikle o kur farkından dolayı değil. Hani 40 bin lirayı çeviriyorsun 2000 euro falan oluyor ya. Onunla bir <laughs> alakası yok. İki ülkenin alım gücünü aynı paraları olan hani gücü düşünerek hesaplıyorum. Çünkü benim için aslında para ikinci sırada. Ya ben buraya taşınırken gideceğim, euro kazanacağım, çok muhteşem bir ekonomiye sahip olacağım niyetiyle gelmedim.
Burada sahip olduğum haklar, çalıştığım ortam, içinde bulunduğum koşullar beni tatmin ediyor, mutlu ediyor. Bu da nedir? Mesela en basitinden çok esnek bir takımım var. Çok rahat bir ortamda çalışıyorum. İstersem sabah 8'de başlıyorum işe, istersem saat 10'da başlıyorum.
Belli bir işe başlama saati yok yani.
Hayır, kimse bana neredesin demiyor. Toplantım yoksa ve hani uygun değilsem, sabah bir işim varsa geç başlıyorum ya da canım uyumak istiyorsa uyuyorum. Geç başlıyorum ve geç çalışıyorum. Yani geçe kadar çalışıyorum.
Geç bitiriyorsun.
Günlük bir çalışmak zorunluluğum da yok. Önemli olan haftada 40 saat çalışmam açıkçası. Ve kimseye de hesap vermiyorum. Hani takvimi kapatıyorum ama şu işim var, bu işim var, şunu yapacağım, bunu yapacağım vesaire gibi bir yapabilir miyim? Hani bir izin alma şeyim yok. Bu mesela ilk başlarda çok zorlandığım bir konuydu. Yani Türkiye'de çünkü atıyorum bir saat bile bir yere gitmek istesem müdürüme sorup yapmak zorundaydım.
Şey var ya böyle öğlen yemeğinden önce, yarım saat önce gidip faturaları yatırabilir miyim gibi bir hepimiz yapmışızdır.
Tabii o tarz, yani ne olursa olsun. Hep bir izin alma zorundaydım. İlk geldiğim zamanlar bu beni çok zorluyordu. Hatta böyle her detayı yazma gereksinimi hissediyordum. Ama sonra baktım ki bunu yapmak aslında karşı tarafı ilgilendirmiyor. Yani zamanını çalıyor hatta yani. Önemli olan onun için bana verdiği işi zamanında bitirip bitirmemem, yaptığım şeyi yönetip yönetememem. Bu tarz şeyler önemli günün sonunda. Böyle olunca da bu beni çok rahatlatıyor. Yani ben esnekliği seven bir insanım. Mesai koşulları altında çalışmak yorucu oluyor ve günün sonunda bu rahatlığa sahip olmak beni mutlu ediyor. Keza yine çalışma ortamım konusunda çok mutluyum. Çünkü istersem tamamen evden çalışabilirim, istersem tamamen ofisten çalışabilirim. Bu zaten artık çoğu iş için öyle, mümkün olan işler için. Ama bunun hala devam etmesi güzel bir şey. Öte yandan baktığında hani bu esnekliği bir kenara koyuyorum. Benim için bu Almanya'da yılda 30 iş günü izin hakkına sahip olmak çok önemli. Neden önemli? Çünkü gezmeyi, tozmayı çok seven insanlarız hatta düşününce. Seyahat etmeyi çok seviyorum. Seyahat etmek en büyük tutkum. Hatta zaten o yüzden de Seyahat Hikayeleri adında kanalımız var. YouTube kanalımız ve Instagram hesabımız. Ve dolayısıyla da o 30 gün iş günü bu arada 6 hafta ediyor ki ekstra çalıştıkça, yani mesaiye kaldıkça o mesailerim de bana izin olarak geliyor. Böyle
Mesailerin parasını vermiyorlar. Doğrudan izin olarak yansıtıyorlar.
evet, izin olarak yansıtılıyor. Onun dışında buradaki yıllık işte tatil sayısı, resmi tatil sayısı o da 10-11 gün falan.
Resmi tatiller.
Böyle şeyleri düşününce aslında yılda neredeyse 50 gün falan çalışmıyorsun. Hani baktığında bu çok güzel bir iş yaşam dengesi sana kurdurabilecek bir süre. Tabii bir de şu da var. Mesela ben 3000 euro kazanıyorum diyelim mesela. O örneği tartıştığımız için söylüyorum. Belki bu 3000 Euro'dan bana 300 euro kalıyor, 500 euro kalıyor. Önemli değil. Ama ben bu 500 euroyu kenara koyduğumda atıyorum 2 ay, 3 ay biriktireyim. 4. ayda çok rahat istediğim bir ülkeye tatile gidebilecek param ve zamanım var. Bu mesela Çok, nasıl diyeyim, beni tatmin eden bir şey. Ya ben bunu çok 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 5 rakamlı 6 rakamlı para kazanmaktan daha değerli buluyorum açıkçası. Dolayısıyla da burada çalışmayı tercih ediyorum.
Ama bir tarafta da rakam böyle insana çok kutsal bir şeymiş gibi böyle 40 bin, yanında sıfırlar.
Yani evet ama işte günün sonunda hani neyi önceliklendirdiğin önemli.
Değil mi? Yani bir tatmin söz konusu orada da.
Yani ben burada mesela canım istediğinde evden yemek yapıp yemeğimi ofise götürmeyi de seviyorum. Bu beni gocundurmuyor mesela. İlla her gün AVM'ye gidip yemek yemek zorunda değilim. Bu
Bu arada burada çok AVM kültürü de yok aslında.
yok zaten. Kimse de AVM'ye gitmiyor yani.
Ya benim bildiğim bir AVM yok Hamburg'da. Bir tane orada şehir merkezinde. Başka da yok.
Yani hani kimse AVM'ye yemek kültürüne sahip değil. En azından iş arasında diye düşünebiliriz. Ya da işte ne bileyim hani buradaki o ofisteki minik farklar bile beni mutlu ediyor. Mesela bizim ofiste CEO da sen de en ya altta çalışan da en üstte çalışan da hiyerarşi olarak söylüyorum. Bir ofisten çıktığında masasındaki bardakları alıp toplayıp makineye yerleştirmek zorunda. Ya sana bir çay getiren bir abi yok yani. Hani kahveni sunan biri yok.
Aynı yöneticiyi alıp Türkiye'de bir şirketin başına koysan çok şey olur, yadırganır.
Hı hı. Biraz şey yapabilir, şaşırabilir.
Garip gelir herhalde. Türkiye'deki çalışan arkadaşlara.
Bu nasıl bir hizmet kültürü diye şaşırabilir yani. Değişik bir ofis yapısı var düşündüğünde ya da çalışma hayatı var. Bu tarz şeyler ama bana mesela daha çekici geliyor açıkçası. Daha adil geliyor, daha doğru geliyor. Dolayısıyla genel anlamda bu beni tatmin ettiği için ben parayı ikinci sıraya koyuyorum.
Teşekkür ederim değerlendirmen için. Peki başka eklemek istediğim bir şey var mı bu konuyla alakalı?
Ne demek? Yani aslında bu tamamen üzerine upuzun anlatılacak da video çıkacak da bir konu. Sadece daha fazla detaylara girmeyip genel perspektiften yorumlamak istedim.
Bu başlık üzerinden belki değerlendirdin.
Tabii ki.
Kapsamlı olarak belki buradaki bir beyaz yakalının yaşantısına ya da genel olarak çalışma hayatına dair bir video yapabiliriz seninle.
Tabii ki yapabiliriz. Ben bu arada Instagram'dan küçük küçük ofis hayatıma dair şeyler de yayınlıyorum. Dolayısıyla seyahat hikayelerini Instagram'dan da takip ederseniz oradan da görürsünüz.
Evet, seyahat.hikayelerinden takip edebilirsiniz. Burada biraz böyle konuk gibi oldum. Aslında ben bütün videoları zaten buralarda çekiyorum teknik olarak.
Evet. <laughs>
Aynı kamera ve ışığı kullanıyoruz ama yine de biraz konuk modunda ilerledik. Teşekkür ederim. Siz de izlediğiniz için teşekkürler.
Ne demek?
Buna benzer Almanya'daki yaşam deneyimlerimize ait videoları düzenli şekilde bu YouTube kanalında bulabilirsiniz. O yüzden abone ol butonuna ve zil ikonuna dokunarak bildirimleri açık hale getirebilirsiniz. Ben video yükledikçe de sizlere bildirim düşecek. Instagram'dan da Serkan Beyde olarak beni ya da seyahat.hikayeli olarak Bahar'ı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese Hamburg'dan selamlar.
Hoşça kalın.